Şimdi suyu ayarlıyorum ısısını. Tamam. İyi bu kadar. Peçete koyuyorum. Biraz suyun dolmasını bekliyorum. Ayşegül suyu çek. Bu kadar yeterli. Ve minik civcivlerimi içine atıyorum. Duş jeliyle güzelce yıkıyorum. Poposunu, elini. <laughs> Kaçamazsın. Hayır.
Çok su geldi kameraya. Al şunu.
Kamerayı civcivlere tut. Hayır.
Ne gözlerini
Hijyen önemlidir bebişlerim. Öyle yıkanmadan olmaz. Bir kez daha duş jeli bu olacaklar. <laughs>
Şunu kaldırak gitsin.
Üzerine duş jelini döktüm. Evet arkadaşlar, kurutmaya götürüyorum. Gördüğünüz gibi duşlarını aldırdım. Şimdi kurulayacağım. Gördüğünüz gibi önce bezle kuruladım. Şimdi, e, saç kurutma makinesiyle güzelce kurulayacağım.
Güzelce kurulayalım. Gördüğünüz gibi güzelce kuruttum. Çok da hoşlarına gidiyor. Bakın. Yumuşacık, pamuk gibi. Rahatladın mı sen? Ha? Ayşegül, onu da bırak.
Bu benim çok tatlı.
Bir gün değil bir gün bu işlemi yapıyorum. Temiz olmaları adına. Gördüğünüz gibi rahatladılar ve uyuyacaklar. Videoyu ben burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi civcivlerimin duşunu aldırdım. Ee, saç kurutma makinesiyle. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Civcivlerimizi güzelce yıkadık. Gördüğünüz gibi tertemiz, pamuk gibi. Siz de böyle yıkayarak daha hijyenik. Bakın. Çok tatlı değil mi?